Merhaba arkadaşlar, Mekanik Zeka kanalına hoş geldiniz. Ben Yahya Turabi Çolakoğlu. Bugün birlikte Ender üç Pro'nun versiyon iki olan serisinde upgrade yapacağız bu makineye. Eksik gördüğüm bazı yerleri var. Birinci olarak eksik gördüğüm kısım bu e, kablolarda çok fazla sürtme oluyor makineye. Geceleyin yatarken ses çıkartmaya başladı artık ve bunlar rahatsızlık duymaya başladım artık. O yüzden böyle bir kemer yaptım o kablolara. Şöyle klipsleri de var. Böyle bir şey. Videoda zaten göstereceğim. Kısaca ben parçaları tanıtayım. Bastığım parçaları. Şöyle bir şeyimiz var. Buna işte yan keskisini koyuyoruz. Ee, bir de böyle spatulasını falan koyuyoruz. Bir dakika. Şöyle geçireyim. Tamamdır. Diğer parçalarını falan da koyabiliyoruz. Yani şeyin Ender üçün yanında gönderdikleri işte alyans seti olsun, anahtarlar olsun. Bunu da step motorun altına takıyoruz. Böyle bir yuva tasarlamışlar. Kabloyu tutmak için gerekiyor böyle bir şey. Bu da girişlere, ana kabloların çıktığı yere takılıyor. Ee, başka bir de filamentin makineye gelişi çok sıkıntılı oluyor. Bazen kopmalar falan meydana geliyor kabloda. Şey, filamentte daha doğrusu. Ee, bu kopmaları önlemek için hani şey filamentin gerilmemesi için araya bir şey yapacağım böyle. Yani daha doğrusu yaptım. Şöyle bir parça. Bu gelen filamenti uzatmış olacak. Yani dik bir açıyla girmiş olacak. Yukarıdan direkt kesme inme değil de. Başka bir de şöyle bir şey yaptım. Nerede o? İşte burada. Şöyle bir tane switch yaptım. Böyle ucu jacklı. Bunu da timelapse videolar için kullanacağım. Kullanıyorum daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane parça tasarladım kendim. Bunu direkt ben böyle makineye yapıştırıyoruz. Çift taraflı bant ile genellikle silikon bant kullanmanızı tercih ederim. Diğer bantlar çok fazla tutmuyor. Bu switch'i böyle yerine takıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu switch'i makineye ayarladıktan sonra switch'e gelip her seferinde bastığında başlık, her katman attığında switch'e gidip basıyor. Bu switch'te de şöyle iki tane yöntem çıkarttım ben. Bir tanesi telefon için. Şöyle telefon jack'ı var. Bildiğiniz eski kulaklıktan yaptım bunu. Şöyle göstereyim. Bu jack'ı buna geçirdiğimiz zaman şöyle switch'e bastığında telefona aynı tripod şeyler, tripod diyorum. Ee, bu selfie çubukları vardı ya, selfie çubuklarına düğmeye bastığınız zaman telefondan fotoğraf çekiyordu. Aynı prensiple çalışıyor. Tek fark, switch'e bastığı zaman makine, e, nozzle kafası, e, telefona bir sinyal gönderiyor ve fotoğraf çekmiş oluyor. Bunun bir de versiyon ikisi var. Kendi yaptığım yine. E, şöyle bir kumanda.
Fotoğraf makinesi için. Fotoğraf makinesinin kumandası bu. Bunda da yine aynı yöntem. Bunda normalde bastığınız zaman tuşa fotoğraf makinesi fotoğraf çekiyor. Onun yerine bunun ucuna bir tane jack yaptım. Kısa devre yaptırdım buna. Şöyle jack'ı taktığımız zaman, switch'e bastığı zaman aynı mantıkla fotoğraf çekmiş olacak. Bir de fotoğraf makinesini upgrade yapmam gerekiyordu. Onda da şöyle iki saat veyahut da üç saat geçtikten sonra makinenin pili çok çabuk bitiyordu. Ee, bu sefer ya timelapse yarıda kalıyordu veyahut da parça yarıda kalıyordu. Yarıda durdurmak zorunda kalıyordum. Sürekli pilleri değiştirmek, takmak da sıkıntılı ki ayrıca yedek piller de aşırı pahalı. Yani bir e, böyle bir kameranın pili yaklaşık olarak beş yüz T L falan da yanılmıyorsam. Orijinal bir pil. Yan sanayi de alınabilir gerçi iki yüz liraya ama orijinal kullanmak her zaman iyidir. Ben de şöyle bir yöntem yaptım. Pile iki tane artı ile eksiden şey uzattım. Bakır tel uzattım. Böyle bir tane jack çıkarttım kendime. Tamamen kendi pili. Şöyle göstereyim. Bu da makinenin kendi şarj aleti. Bu şarj aletinden de iki tane kablo çıkarttım. Bir tanesi pil şarj etmek için gerekiyor. Diğeri de direktmen şarja takabiliyorsunuz makineyi. Yani elektrikte çalışıyor sürekli makine. Böyle bir sistem geliştirdim kendime. Bir de dış çekimler için şöyle balans kartları var. on dört liraya falan olması lazım bu balans kartları. İçinde de iki tane lityum iyon pil var. Bu lityum iyon pilleri de bağladım. Seri bir şekilde. Paralel de olabilir. Sürekli karıştırıyorum ben bunları. Bunları da bağladım. Dış çekimlerde falan pili biter, bir şey olur. İki tane böyle kendime pil yaptım dış çekimler için. Batarya yapmış oldum daha doğrusu kameraya. Şimdi isterseniz makinenin upgrade'ine geçelim. Videonun açısını değiştireyim ben, kameranın açısını. Ondan sonra tek tek parçaları yerine takalım. Takarken de anlatmış olayım. Evet arkadaşlar, açıyı değiştirdim. Şimdi ilk başta bu parçayı bir yerine takalım. Ee, yan keski ve spatulayı falan tutuyordu bu. Makinenin yanında gönderdikleri parçaları tutuyor daha doğrusu. Bunu buraya profile, profil şeklinde bir yuvası var böyle. Bunu direktmen böyle geçiriyoruz yerine. Şöyle. Ee, parçalarımızı takalım. Şöyle spatulamızı takalım. Yan keskimizi takalım. Elimin altındaki parçaları da takayım şöyle. Şöyle anahtarlar falan var. Anahtarlarımızı da geçirelim şöyle parçamıza. Başka ne var? Böyle bir tane alyan var. Yine makinenin yanında gönderdikleri. Bunları tek tek yerine takalım.
Şöyle. Bu da buraya geçiyor. Şöyle diğer bir anahtarımızı da şöyle takalım. Böyle duruyor makine. Tamam. Diğer bir parçaya gelecek olursak öbürü de nerede o parçamız? Bir saniye bulmam lazım. Heh, işte buradaymış. Böyle bir switch yuvası demiştim. Switch yuvasını da takıyoruz yerine. İlk başta makineyi açayım. Ee, ayarlamıştım ben bunu. iki yüz on beşte falan yapıyor. Yani iki yüz on beşte fotoğrafı çekmesini istiyorum. Onu hemen Prepare'dan, Move'dan hemen ayarlıyoruz. Hareket ettiriyoruz. İlk başta bir makineyi home kısmına alalım. Makine home kısmına geldikten sonra şimdi move diyelim, hareket ettirelim. İlk başta Z'de biraz yukarıya çekelim. Tabloyu sürtmesin. Şöyle bir beş milim falan yukarıya çıksa yeterli bana. Şimdi X'teki yerini, konumunu iki yüz on beşe alalım. iki yüz on beş. Evet, gidiyorum. Tamamdır. Şimdi bu parçamızı buraya takalım. Dikkat etmek gerekiyor bunda. Kemere falan denk gelebiliyor bazen. Heh, şöyle takarsak tamamdır. Şimdi iki yüz on beş dedik. iki yüz ona gelsin. Tekrardan dokunduğu yere tekrardan bakalım. iki yüz on beş dedik. iki yüz on beşe geldim mi tıklıyor tamamen. Tamamdır. Tekrardan geriye alalım. Bu parçamızı yerine oturtturduk. Şöyle çekelim. Jack'ı bu tarafta kalsın. Kullanacağım parçaları da bu tarafa alalım. Şimdi tekrardan açısını değiştirip öbür taraftan çekimini yapalım. Çünkü diğer parçaların tamamı bu taraftan takılacak. Şimdi o kısma geçelim. Şimdi diğer kısımlarını takalım. İlk başta filamentin tutacağını takalım şöyle. Bu direktmen şurada yuva, yuvası var. Şöyle göstereyim. Bu direkt buraya geçiyor. Şöyle. Bir saniye. İlk başta aynen böyle takacağız. Böyle yerine tamamen oturduktan sonra Bu parça böyle rahatlıkla dönüyor. Şimdi diğer parçamız şöyle step motorun altına geçiyor bu parçada. Onu da böyle takıyoruz. Kablo tarafı bu tarafa gelecek şekilde. Şöyle step motorun altına tam olarak yerleşti. Şöyle göstereyim. Makineyi biraz daha çevireyim size doğru. Şöyle tam olarak altına geçmiş oluyor. Şimdi bu parçayı takacağız yerine. Bu buraya geliyor bu parçamızda. Şöyle mi geliyor? Böyle mi geliyor? Böyle geliyor olması lazım. Hemen onu da takalım. Spatula ile ilk başta şunu bir çıkartalım. Arka kapağını. Bunu böyle direktmen yerine geçirelim. Bir de ben bu parçaları normalde beyaz bastım. Sonradan siyah boyadım makineyle uyumlu olsun diye. Parçamız da işte geçti. Tamamdır. Şimdi kapağımızı tekrardan yerine takalım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi şu kemerden şöyle geçmeli bu parçaların tamamı. Böyle yuvaları var. Şimdi buna göre uyduracağız bu parçaları. İlk başta şu kısmına bir takalım. Bu kısım da buraya geliyor. Şöyle. Yöntemini buldum arkadaşlar. Biraz çabaladım. Bu parçanın çıkması gerekiyormuş yerinden. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi tamamen yerine oturdu. Şimdi bu parçamızı da takıyoruz. Şöyle birazcık ileriye doğru ittirelim bunu. Bakalım nerede denk geliyor tam. Ucuna kadar gelsin. Hemen hemen tam denk geliyor. Şöyle yerine takalım bunu da. Tamamdır. Parçadan da biraz şey yapalım. Bir tane eksik çıkartmamız lazım bunun. Çıkartalım. Bir tane daha mı çıkartacağız? Yok, tam denk geldi. Tamamdır. Şimdi bunun klipslerini yerine oturtturmak kaldı geriye. Şöyle geriye doğru bir çekelim. Aynen. Güzel oturuyor. Tamamdır.
Aslında bir tane daha çıkarsak tam gelecek gibi. Evet. Şimdi tam oturdu. Şöyle klipslerimizi çıkartalım. Bu klipslerde şöyle göstereyim önden. Şuraya denk geliyor tam olarak. Tam bu aralara oturtturuyoruz. Şöyle yuvaları var. Takalım bir tanesini. Şöyle oturuyor. Bir tanesini takacağım. Sonrakileri ben hızlı hızlı takarım. Tamamdır. Şöyle denk geliyor. Şimdi diğer kısmını takalım bunu. Evet arkadaşlar, beklenmedik bir takım arızalar falan çıktı ama sonunda yerine oturtturdum. İlk başta bayağı bir direndi bana. Kablolar artık böyle çalışa çalışa alışmışlar o pozisyonda çalışmaya. Kabloları tekrardan böyle yerine oturtana kadar bayağı bir çile çektim. Şöyle tamamdır. Artık sağlıklı bir şekilde çalışıyor en azından. Şöyle göstereyim. Artık kablolar takılmıyor birbirine. <clears throat> Şöyle. Hiçbir şekilde kablolarda oynama yok. Ses yok. En güzel tarafı bu. Geceleri rahat uyuyabileceğim artık. Şöyle göstereyim. Bu da yerine tam oturdu. Böyle. Şu kapağımızı tekrardan yerine takabilirim. Kablolarla işimiz bitti. Yine aksilik çıkartacaksın bana. Heh, tamamdır. Oturdu yerine. Tablomuzu da yerine koyup şöyle şimdi birazdan yakın çekim yapacağım. Göstereceğim size. Şu mıknatıslarını alalım. Tamamdır. Şimdi makineyi komple size göstereyim. <clears throat> Buraya filament tutacağı taktık. Buralara e, kemer koyduk. Kablolar birbirine sürtmesin diye, aşınma yapmasın diye. Şöyle makineyi bir daha çevirelim.
Şöyle. Şuraya bir tane switch taktık bu kısma. Başka yaptığımız bir upgrade. Bir de bu spatula ve yan keski tutacağını koyduk buraya makineye. Şimdi bunu bir de timelapse'i nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar timelapse'in nasıl yapıldığını göstereceğim. Size bir de buradan bir ilk başta makineyi bir home konumuna alalım. Yerine bir geçsin makinemiz. Şöyle bir bakıyorum parçalarda herhangi bir sürtme var mı? Sağa sola sürtüyor mu makine? Ama herhangi bir sorunu yok gibi gözüküyor şu anda. Bakalım. Hiç ses yok şu anda. Normalde böyle çıtır çıtır sesler oluyordu. Filament tutacağı da gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. En azından daha böyle yumuşak bir giriş yapıyor step motor şeye, e, filament iticisine. Tamam. Konumuna geçti. Şimdi move diyelim. Z'de ilk başta bir, bir yükseltiyi alalım bunu. Şimdi şöyle kameramızı göstereyim. Şöyle Released mod var bunda kameramızda. Bu Released moda geçtiğim zaman şöyle Quick Response Remote moduymuş. Yani kumandanın moduna geçiriyoruz bunu. Şöyle jack'ımızı da takalım yerine. Şu pil koruyucusunu da çıkartalım. Bir ilk başta deneyelim. Gördüğünüz gibi tuşa bastığım zaman çekiyor şu anda makine. Şimdi bunu Z, X'ten X konumunda iki yüz on beş alalım. Makine ilerlesin. Şimdi fotoğraf çekecek. İşte bahsetmek istediğim buydu. Bunu her katta, yani programda ayarlıyoruz bunu. Simply'den. Simply, e, Simply dilim, dilimleme programından ayarlıyoruz. Her katmanda bir tek o programda oluyor. Her katmanda gidip bir şey yaptırabilme, işte komut verebilme her katman için. Sadece ben o programda gördüm. Diğer programlarda da denedim ama çok denedim ama olmadı. Genellikle Raspberry Pi istiyor. Raspberry Pi de şu anda üç yüz dört yüz lira civarlarında olması lazım yanılmıyorsam. Bu sistemi edinebilmek. Ama bu daha ucuz maliyetli. İşte bir tane switch alıyoruz on liraya. İşte bu jacklardan alıyoruz beş liraya. on beş liraya böyle bir sistem kurmuş oluyoruz kendimiz. Ee, kamera içinde zaten kumandası var kameranın kendi. İşte öbüründe de zaten telefon kulaklığından yaptım. Böyle her seferinde gelip gittikçe makine her katmanı atıp gelip böyle switch'e dokundukça şöyle biraz daha ileri.
Her katmana dokundukça böyle fotoğraf çekmiş oluyor. Bunu ayrıyetten kumandayla da kontrol edebiliyoruz. Yani kumandanın da bir fonksiyonu yitirilmedi. Dış çekimde içinde hala kullanılabilir durumda yani. Evet. Switch'e sürekli basılı tuttuğu için fotoğraf çekiyor sürekli. Şöyle geriye alalım. Tamamdır. Kısacası böyleydi arkadaşlar. Ee, bahsetmek istediğim şey buydu. Birkaç tane upgrade yaptık makineye. Daha doğrusu benim zorlandığım konuları ben size gösterdim burada, bu videoda. Ee, bu zorlukları aştığımı umuyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir aksilik çıkmaz. Çıkarsa da zaten göstermiş olurum çözümünü. Artık bundan sonraki videolarımda e, kendi mesleğim olan mekatronikle alakalı videolar çekmeye çalışacağım. Önümüzdeki sene, bu sene değil de önümüzdeki seneye büyük bir ihtimal e, bir Teknofest yarışmasına katılmayı umuyorum. Yani onun için hazırlıklar yapıyorum. Birkaç malzeme falan aldım. İşte o malzemelerle bir şeyler üretmeye çalışacağım. Sürü robotlar tarzı bir şey yapmaya çalışacağım. Beni takipte kalırsanız, kanalıma abone olup videolarımı beğenip beni de takip ederseniz daha güzel projelerle, daha güzel, ee, nasıl anlatayım, daha böyle geniş kapsamlı projelerle karşınıza çıkabilirim. Ben aslında kendi mesleğimi icra etmek istiyorum burada, bu platformda. İnşallah umduğum gibi olur her şey. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.